Komiklik şimdi atasporu olduğu için bizde herkes komiktir. Yıllarca sordum. Daha komik olan varsa ne olur çıksın, belim ağrıyor dedim. Ama dinletemedim. Çünkü yani başarı oranı çok düşük bu işte. Yani komiklik tamam ama profesyonel komiklik başarı oranı 70 milyonda bir. Yapacak bir şey yok. Sen gene de düşün ama bizim Mahmut da vardı komik. E görmedim burada hiç. Demek ki burası değişik usta. Çok zordur, emin ol. Yani çok böyle girişimleri olan. Hani ben onun tahtına oturacağım dedim. Dikkat et de ben oradayken oturma. Benim sloganım buydu. Halbuki biri çıksa ben de oturup izlesem istemez miyim? Çünkü 12 senedir kapalı gişe oynayan bir gösteri var. Bir kere oturup izlemişliğim yok. Benim kaybıma bak. Diyorlar ki bilet var mı? Her sene bunu sorar. Bilet var mı? Ne olur bilet var mı? Diyorum lan ben bile ayaktayım. Yapacak bir şey yok. Nedir bu diye merak ediyorum. Hani oturup izlemenin hissiyatını bilmiyorum. Bu benim için büyük kayıp. Onun için hani diyorlar ya önce kendi gülüyor anlatırken. Ulan ben kime gideyim gülmek için? Mecbur burada gülmem lazım. Yapacak bir şey yok. Çok komiktir. Bazen biletler pahalı falan derler. Her sezon bilette bir ayarlama yapılır. Biletler pahalı. Pahalı mahalı değil. Saçmalama. Bir takometre takalım. Eğer 250 milyonluk gülmezsen kardeşim iade edecek. Ölçülebilir bir şey değil ya. Bol kesene atıyorlar. Biletler çok pahalı. Ben askerde yaptım gösteri. O zaman da çok ucuzdu. 200 tane oyun oynadım. 5 milyon lira maaş alıyordum usta. 5 milyon lira ve dünyanın en bereketli parası diye ye bitiremezsin. Çünkü alacak bir şey yok. Sırf sahneye çıkabiliyorsun. Sahnede alkış kıyamet. Ertesi gün paspas elinde perişan. Devamlı plaket, plaket, plaket manyağı oldum ben. 5 milyon lira. Ve bir ara dedim ki ya şu parayı harcayayım bitireyim. Hani kampanyayla tank falan yok mu gireyim. Onun için gösteri pahalı mı ucuz mu tam bilmiyorum ama tam parasının karşılığıdır. Gülmek o kadar ucuz bir şey değil.